Ey yabancı meçhul adam, ey kalbime kalbi kardeş, ey ruhumu anlayan ruh, ey duygusu duyguma eş. Şair olup bir fikir için ağladığın zamanlarda, dahilerin evindeki musikârı düşündün mü? Tek başına dolaştığın derin yeşil ormanlarda, yaprakları kurutacak sonbaharı düşündün mü? Gökte nisan güneşinin bazen öyle yaşatıcı ışıkları olur ki, sen hem pek tatlı hem pek acı, bir hevesle genç yaşında ölmek ister ve titrersin. Hayat böyle çok güzelken intiharı düşündün mü? Vakit vakit gözlerini kapayarak o herkesin ah ettiği sevda adlı günahkarı düşündün. Sevda dedim. Gönlümde bir coşkun ateş dalgalandı. Gözüm daldı. Hayalimde yine bin bir zevk uyandı. Söyle bana, sen de bazen hem müsterih hem asabi, şimdi emin, şimdi kıskanç, güzel yârı düşündün mü? Bir buseye can verdiğin zamanlarda benim gibi, sevdiğine sahip olan bahtiyarı düşündün mü?